Merhaba sevgili balıklar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Eylül ayı açılımı yapıyoruz. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Sonra da ek desteğiyle <laughs> ayrıntıya geçeceğiz. Ne derdiniz var? Kartlara da yansıdı. Yani şey, <laughs> girmiyor kartlar birbirine. Tereddüt, bir heyecan, sanki bir küçük bir heyecan bak dağılıyor. Eliniz ayağınız birbirine karıştı. Ne oluyor? Sizi bu hale sokan ne ki hep kupa şövalyesi gözüme çarpıyor. Haberdar edin yeni bir aşk varsa. Haydi bakalım. Zaten Jüpiter e, gitmeden sizden bir şeyler yapın artık balıklar. Yani şu an Koç'ta ama size geri dönecek. Bir üç ay daha sizde kalacak ve sonra bay bay deyip Koç'a geçip sonra Boğa vesaire diye gidecek. Haydi bakalım sevgili balıklar. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Sonra ek desteğiyle aynısına bakacağız. Ters dönen kartlar, düşen kartlar. Balık, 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 balık. Oltayı at, balığı bekle. Balığa sakın müdahale etme. <laughs> Balıklar. Kendi enerjiniz fevkalade. Az önce gözüme çarptı, ters döndü, almadım ama kapı kartınız bu. Yalnızım, mutluyum, özgüvenim yerimde. Bu, bu her zaman öyle bir şey değildir. Yani e, özünün farkında olma, kendini tanıma. Eksiğiyle günah, yani işte iyiyim, bekarlık, sultanlık vesaire öyledir. Tarota yeni başlayınca öyle yorumlarsın ama o kart eksiğini de iyi bilmeyi anlatır. Biliyorsunuz, zayıflıklarınızı biliyorsunuz. Peki. Haydi bakalım. Bunu mu kullanayım? Buna gitmeyelim, bunu kullanalım. Ek deste. Bir taraftan yorumunuzu yapacağım şimdi. Kısa, sonra e, ek desteğiyle aynısına bakacağız. Şimdi sevgili balıklar. Görünmüyor değil mi? Şöyle yapayım. Yakın geçmiş kılıç ası, kupa üçlüsü ve adalet kartı. Şu anki durum değnek ikilisi, kılıç yedilisi, kılıç beşlisi. Güldüm çünkü söyleyeceğim birazdan niye güldüğümü. Güneş kartı, değnek ası, kılıç kralı da kendi enerjiniz. Şimdi şu kılıç kralını buradan kaldırsak güzel olacak. Yani şunlar bile güzel ama sevmiyorum bu kartı. Sabote ediyorsunuz. Oradaki ateşinizi, kendi enerjinizi sabote ediyorsunuz. Çekilmemeliyim, gitmemeliyim. Böyle, böyle. Ya bir bırak, şu mantığını bir bırak, kenara bırak. Bir rahat ol, relax ol derler adama. <laughs> Enerjinizi sizi yoracağım bu açılımda. Şimdi yakın geçmiş Ben kararımı verdim. Arkadaş, flörtlük vesaire. Tamam. Adını koydum ben bunun. Başka bir şey olamaz. Bu. Dengeyi sağlayacağım. Dengesiz hiçbir şey yapmayacağım. Yavaş gideceğim. Ek deste yok şu an. Bu, bu kararı verdiniz ama dur bakalım nereye gidecek onun yolu. Yani orada tutmaya çalışıyorsunuz onu. Daha ilerisi yok. Hayır, daha ilerisi yok. Bu kadar. Acı çekemeyeyim. Çekemem. Acı kartı yok ama bakalım ona gelecek o. Ama şurada ne oluyor? Bir şey yaşanıyor şurada. Bu, bu şahsı muhterem, <laughs> şahsı muhterem, zatı muhtereme karşı o biri size bir uyanış getiriyor. Ve mantık çerçevesinde siz yaklaşıyorsunuz ya ona. Şurada bir turning point var. Çok merak ediyorum. Hop. Hadi al bakalım. Yapamam, edemem. Teknik, strateji, kendinizden kaçma, kendini ondan ve kendinizden kaçma. Bir, bir kule bekliyorum orada, bir aşıklar bekliyorum. Bir, sizin aklınızı başınızdan alan bir enerji var orada. Göreceğiz bakalım. Hadi hayırlı olsun. Kılıç ası. Belki de bu o zatı muhteremin enerjisi. Değnek kraliçesi de altında. Tılsım yedilisi, tılsım şövalyesi ve değnek kralı. Hadi bakalım. Bu sizsiniz. Emek vereceğim şey benim karşıma geri alıyorum. Kararınız şu. Oturuyorsunuz dost meclisinde. Ya arkadaş ben e, boş, ne deriz biz ona? <laughs> Bazen deyimleri de unutuyorum. Yatırım yapacağım şeyi biliyorum. Yani benim çekileceğim şey uzun vadede bana bir şeyler vermeli. Business yapıyoruz ya. Tamam, bu business'ta işler ama aşkla işlemeyebilir sevgili balıklar. Peki. O kararı verdiniz. Şimdi kupa üçlüsüne bakalım. Ama bir çekim var orada, unutmayın. Yani değnek kralı bir, bir çekim var. Koç enerjisi, aslan enerjisi, yay enerjisi. Kupa üçlüsü. Budala, kılıç ikilisi, kılıç sekizlisi. Güzel. Şimdi ben aşk hayatı diyelim. O yönden gidelim. Yatırım yap. Yatırım kelimesini de aşkta çok kullanmayı sevmiyorum ama ya ben anlarım adamın gözünden vesaire vesaire. Çok kendinize gü- güvendiğiniz bir tarafınız vardı ya. E ne oldu? Hadi bakalım. Budala şimdi çıktı. Bir risk alabilir miyim hissini uyandıran bir şey çıktı karşınıza. Ama onu sabote ediyorsunuz. Peki. Adalet kartına gelelim. Ne yapacaksınız? Dengede durmanızı söyleyen şey ne? Tılsım yedilisi, tılsım sekizlisi, değnek dokuzlusu ve kılıç prensi.
Ya gerçek anlamıyla işinizden kafanızı kaldırmak istemiyorsunuz, aşka vesaireye zaman ayırmak istemiyorsunuz. Ajandanızda böyle bir şey yok. Ya da ritüelinize dönmek istiyorsunuz. Evet, orada bir uyanış oldu. Bir birileri bir sizi çekti, bir biri. Şimdi şurada çıkacak o. Risk al bu sefer ya. Balık olarak bir risk al bakalım. Ama yok, hayır. Özünüz diyor ki gardını bırakmayacaksın. Çok normal. Bunu hepimiz yapıyoruz. Balıklar özgü bir şey değil. Çünkü yaşantılarımız bize savunmalarımızı getiriyor. Kılıç Prensi savunmaya geçmekle birlikte gözünüzü ondan ayırmadığınızı da söylüyor. İhtimalleri değerlendiriyorsunuz. Siz var ya, siz az değilsiniz. Şu az değil kartı. Değnek ikilisi kartı. Orada peki yeni bir şey beliriyor. Yeni bir yol, plan. Ne o? Bu kişiye dair bir iz belki. Kupa kralı, değnek beşlisi, kupası. <laughs> Gotcha, I got you. Da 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 da. <laughs> O yerim ben seni balığım balığım. Bak bu da balık kaydı. <laughs> Akrep balık. Ve diğer su grubu neydi ya? Yengeç. <laughs> Ay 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 balıklar. Ya hayatımın aşkıysa? Hadi bakalım, içiniz içiniz yemeye başlamış. Bu kadar kısa ve net. Ya hayatımın aşkıysa? Yok ya, nereden hayatımın aşkı olacak? Başlatmalı mıyım? Gitmeli miyim? Ya kaçırıyorsam? Kılıç yedilisi bakalım, kaçıracak mısınız? Ne yapacaksınız? <laughs> Tekrar değnek ikilisi Azize, kupa kraliçesi. Turning point. Kendi şeyinizde, e, ekseninizde dönüyorsunuz ve sizin kartınız. Onu geçen bir Başak dedi ama bence o balık burcu ya. Yani tekrar kontrol edeceğim. Anyway, yani ben Başaklarla çok ilişkilendiririm Azize kartını. Sezgisel. Kendinizden ka- kaçacaksınız bir süre daha ama e, Azize kartı sizi kendinize getirecek. Tekrar olasılıkları düşüneceksiniz. Çünkü kupa kraliçesi kupa kralına bakıyor. Azize size diyor ki evet, hislerinde yanılmıyorsun. Bu o kişi. The one. Peki kılıç beşlisi ama mantık ne diyecek? Hayır. Değil. Bana ne? Kabul etmiyorum. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Nefis nefis nefis. Tarota bayılıyorum. Tarota bayılıyorum. Tarota bayılıyorum. Niye? Tekrar kılıç yedilisini aldınız. Gideceğim. Pursue. Ya ben bunu takip etmek istiyorum. Bunun peşinden gitmek istiyorum. Bu enerji beni çağırıyor ama kılıç kralı hop gelip baltalıyor mu? Ya senin yeteri kadar sorumluluğun var. Bırak, ne aşkı. Peki siz bilirsiniz. Peki sizi bu kadar mutlu eden ne? Bu kişiye karşı belli ki şey var, bir The One profili. Sezinliyorsunuz. Daha ortada bir şey yok. Kaçacaksınız bir süre. Peki burada sizi mutlu eden ne? Sun kartına bakalım. Güneş kartı.
Sizi dinlendiren bir enerji var. <laughs> Uykularınızı kaçıran da bir enerji. Ne kadar tezatsınız balıklar, bakar mısın? Arada tılsım onlusu. Uzun vadeli aradığınız yuvayı size sunabilecek bir potansiyel belli ki şuraya dair. Peki. Dinlenin. Tamam. Ama nasıl dinleneceksiniz uykularınızı kaçırarak? Değnek ası, neyi başlatmak istiyorsunuz? Tekrar başlangıç kartı, Kupa Prensi ve Ay kartı. Peki. Manifestonuz var. Evet. Aşk teklifi. Gitmek, başlatmak istiyorsunuz. Yani bir kupa kraliçesi ve kupa kralı olarak değil de kupa prensi olarak yavaş gitmek istiyorsunuz. Çünkü belirsizlik var. Nereye gider bu? Tamam. Size zaten kimse demiyor ki git evlenme teklifi et üçüncü buluşmada. Bir durun, bir bakın, yavaş yavaş. Karşı taraf da belki de çok da meraklı değil yani. Birden her şeyi tüt tütü. <laughs> Rahmetli büyük babamın da bir durulur bir bakılır. Hakikaten çok da çok. Ya bir durun bir bakın. Kılıç Kralı. Hepsi işte kafamızda. Tılsım Kralı, Kupa Şövalyesi ve Ölüm Kartı. Ölüm Kartı. Wow. Şimdi şöyle uzağa geçip bakacağım o kartlara. Vallahi iki kral bir olup şövalyeyi alt, alt eder mi? Niye böyle bir girişimde bulunsunlar? Ama orada sizi transforme eden bir şey var. Size bir şeyleri bitirtip bir şeyleri başlatan bir enerji. Ee, Kılıç Kralı'nın yüzünün bu tarafı olması, şövalyenin yüzünün bu tarafı olması, şu tarafa gidiyoruz sağ direction olarak düşündüğümde e, mantığınızı biraz egale edeceksiniz. Ya da mantığınızdaki eksikleri, pürüzleri, mantığınız, mantık yürütmedeki işlemeyen ölü deriyi biraz söküp atacaksınız gibime geliyor. Ama Tılsım Kralı orada ne ola ki? Normalde yapmadığım bir şey yapacağım balıklar. Söylemeyin diğer burçlara. Tılsım Kralı neden orada? Çünkü onu çözemiyorum. Oo, uf. Oo. Gördünüz mü ne olduğunu? İlk defa böyle bir şey çıkıyor. Kupa ikilisi, aşıklar ve arada şeytan. Yorumlamak istemiyorum bunu. Binde bir yaşanacak bir hissiyat. Yazın olur mu? Yorum bırakın. Bu hissiyat ne? Bunu en iyi siz biliyorsunuz. Bu milyonda bir kere. Yani bu her insana nasip olmaz bu, bu şey.
Tuhaf. Çok güçlü. Çok güçlü bir enerji. Bu enerjiye sahip olan birinin evrene gönderip de kabul almayacağı hiçbir dilek olamaz. Çünkü dileğini ağzından çıkarırken her bir kelimesinin, hecesinin gücünün farkında. Tutkunun farkında. Oradaki şeytan gücün farkında olmayı. Ama çok dikkatli olmak lazım. Balıklar, şu ara ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. <laughs> Evren kapısını açmış, sizden çıkacak enerjiyi bekliyor. Ya bunu bir de tılsım kralı yapıyor. Müthiş bir enerji. Burada bırakacağım bunu. Üzerine çok şey söylemeye gerek yok. Ee, kafam karıştı ya. Ne vardı burada üstte? Ona gidecektik ama neyse. Burada bırakacağım. Daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Peki. <laughs> Çok güçlü. Bu, bu gücü bozmak istemiyorum. Pat diye keseceğim. Tekrar dönüp videoyu izleyin. Eğer kafanıza takılan bir şey olduysa yorum bırakın. Hayatınızda büyük gelişmeler var. Balıklar. Sizi seviyorum. Sevgiler. Bay bay.